Bunu Resulullah'a gelip sordular. Allah'ın elçisine, çünkü biliyorlardı ki bu konu hakkında insanlar genel olarak bir şey bilmiyorlar. Dolayısıyla Allah'ın Resulü'nün de bu konuda onlara verecek çok bir cevabı olmadığına dair ön bilgiyi Yahudilerden almışlardı. Müşrikler gelip sordular. Ruh nedir? Onun cevabını istiyoruz diye. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyorum dedi. Bu konuda Cenab-ı Hakk'ın vahiy ile bilgilendirilmesi durumunda size yarın haber veririm dedi. Ve Allah Azze ve Celle Cenab-ı Hakk'ın vahiy indirmesini kendi meşiyetine bağlamadığı için, yani dilerse indirdiği takdirde demediği için, yani inşallah demediği için vahiy ile bilgilendirmedi Resulullah. Bilgilendirmeyince epey bir zaman, uzun bir zaman, yani günler, belki onlarca gün, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir cevap veremedi. Ama sonra gelen ayetlerde Cenab-ı Hak وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, sana ruhu da soruyorlar. Çünkü başka şeyler de sormuşlardı. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, sana ruhu da soruyorlar. Kul de ki, قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ رَبِّي, de ki ruh Rabbimin emrindendir. Allah Azze ve Celle ruh nedir sorusuna ruh Allah'ın emrindendir diye cevap verdi. Bildiğimiz bu. قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ رَبِّي. Allah'ın emri ile var olan, Cenab-ı Hakk'ın emrinden olan bir varlıktan söz ediyoruz. Bu ta Hazreti Adem Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak yaratırken ثُمَّ سَوَّاهُ, sonra onu tesviye etti. Yani Cenab-ı Hak şekil suret verip Hazreti Adem Aleyhisselam'ı efendim tesviye edince, biçim aldırınca وَنَفَخَ ف۪يهِ مِنْ رُوحِهِ, ve ona ruhundan üfleyince. Kim bu Allah Azze ve Celle'nin ruhum dediği ve kendisinden Hazreti Adem Aleyhisselam'a üflediği kişi? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bu ruhum diye bahsettiği kişiyi tıpkı Hz. Adem Aleyhisselam'a onun üzerinden üflediği gibi Hz. Mesih'i yaratırken de Hz. Meryem'in yanına gönderdiğinde görüyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ, kitapta Meryem'i de an, اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا, ehlinden yani ailesinden doğu istikametinde ayrılmış ve uzaklaşmıştı. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا, Onlardan kendisini perdeledi, perde edindi. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا. Biz de ona ruhumuzu gönderdik. Cenab-ı Hakk'ın ruhunu burada görüyoruz. Ruhumuz dediği o varlığı Hz. Meryem'e göndermişken görüyoruz. فَأَرْسَلْنَا اِلَيْهَا, biz ona yani Meryem'e gönderdik. Ruhana, ruhumuzu gönderdik. Allah Azze ve Celle'nin ruhum dediği o varlık Hz. Meryem Aleyhisselam'a gelince فَتَمَثَّلَ لَهَا, temessül etti. Temessül etti yani şekil aldı. Temessele leha, nice bir şekil aldı. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, düzgün bir beşer şeklini aldı. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, yani bakınca Hz. Meryem Aleyhisselam karşısında düzgün bir beşer gördü. Herhangi bir biçimde önüyle arkasıyla üstüyle altıyla ruhani bir varlık değil, normal bildiği, gördüğü herhangi bir insan gibi tas tamam düzgün bir insan gördü. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Dolayısıyla da kendisi tenhada kendi başınayken karşısında tam bir düzgün adam görünce قَالَتْ, Hz. Meryem dedi ki inni e'udhu birrahmani minka. Ben Rahman'a sığınıyorum senden. İn kunte takiyya. Şayet sen de ondan sakınırsan bana ilişme. İnni e'udhu birrahmani minka in kunte takiyya. Onun kendisine bir adam bir erkek suretinde kötülük etmesinden, çünkü özelde geldi karşısına çıktı, kötülük etmesinden endişe ettiği, onu tam bir beşer olarak algıladığından korktu ve Allah Azze ve Celle'ye sığınıp bana ilişme diye ona seslendi. قَالَتْ inni a'udhu birrahmani minka in kunte takiyya. Kimden? Allah Azze ve Celle'nin ruhumuz dediği varlık. فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا. Cenab-ı Hakk'ın ruhu o. Kendisini Hz. Meryem'e şöyle tanıttı. قَالَ اِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ. Ben senin Rabbinin elçisiyim ancak. Yani dolayısıyla benden herhangi bir kötülük bekleme. Ben Allah Azze ve Celle'nin sana gönderdiği bir elçiyim. Dolayısıyla Bazı kimseler Cenab-ı Hakk'ın ruhum dediği zaman, o ruhum diye bahsettiği varlığı Cenab-ı Hakk'ın haşa kendisinin bir ruhu varmış. Allah Azze ve Celle bedene sahip, ruha sahip, bu ikisinin birleşimi vesaire böyle biz kullar gibi değil ki Cenab-ı Hakk'ın ruhum dediği varlık, kulum dediği varlık gibi, yani kulum dediği, abdi dediği kul nasıl Cenab-ı Hakk'ın kuluysa, ruhum dediği varlık da Cenab-ı Hakk'ın kulu ve Allah Azze ve Celle'nin emrinden olan bir varlık. Ve Allah Azze ve Celle onu Hazreti Meryem'e gönderdi. Vaktiyle ondan Hazreti Adem Aleyhisselam'a üfledi. Nitekim Hazreti Meryem'e geldiğinde de Hazreti Adem Aleyhisselam'a üflediği gibi Hazreti Meryem'e de üfleyecek. Böylece Hazreti Meryem'in yaratılışı da Hazreti Adem'in yaratılışında da bu ruhun üflemesini görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bu ruhtan üflemesini görüyoruz. Cenab-ı Hak buyurdu: فَنَفَخْنَا فِيهَا مِنْ رُوحِنَا وَاللَّاتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهَا مِنْ رُوحِنَا. O iffetini korumuş bulunan Meryem. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Yahut وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِنْ رُوحِنَا. İmran'ın kızı Meryem ki o iffetini korumuş bir kimseydi. Biz ona ruhumuzdan üfledik. O yüzden Cenab-ı Hak Hazreti Adem'in yaratılışını da Hazreti Mesih'in yaratılışını da benzetir. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. İsa'nın durumu, misali Allah Azze ve Celle katında Adem'in misali gibidir. Ne bakımdan? Yaratılış bakımından. Halakahu min turabin. Onu topraktan, yani Adem'i topraktan yaratmış. ثُمَّ قَالَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. Sonra ona ol deyip oldurmuştur. O bakımdan her ikisinde de aynı şeyi görüyoruz. Ruhtan üflenilmesi durumuyla Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'in şekil suret verdiği, tesvih ettiği bedenini nasıl canlandırdıysa Hazreti Meryem'de de Hazreti Mesih'i canlandırdı bir cenin olarak ve onu yaratmış bulundu.